Haber ekranlarından mutlu akşamlar. Toplumsal Hafıza programıyla karşınızdayız. Haftaya birlikte noktayı koyacağız. Bugün yaşanan gelişmelerin tarihteki arka planlarına bakacağız. Aslında bugün oynanan senaryonun geçmişe doğru döndüğümüzde iki bin onlarda, iki bin on üçte, iki binlerin başında, doksanlarda, seksenlerde, yetmişlerde, ellilerde çok benzer olduğunu, Türkiye'yi dışında tutacak olursak tüm dünyada uygulandığını sizlerle paylaşacağız. Ekonomi üzerinden ülkeleri dizayn planından söz ediyorum. Çok örneği var. Anlatacak çok da başlık var. Gelin dilerseniz önce Başkan Erdoğan'ın bugünkü mesajıyla başlayalım. İzmir'den verdi Başkan Erdoğan o mesajı. Ekranlara getirelim. Bir yıl geçmişti İzmir depreminin üzerinden, deprem konutları hazır hale gelmişti. Bugün teslim edildi. Alsancak Stadı, artık Mustafa Denizli Stadı, onun da açılışını yaptı Başkan Erdoğan ve dedi ki İzmir'den, ne yaparlarsa yapsınlar bizi üretim, istihdam ve cari denge odaklı ekonomi programımızdan geri döndüremeyecekler. Bu faizler düşecek. Biz yüksek faize halkımızı da çiftçimizi de ezdirmeyeceğiz. Aslında faizle ilgili süreçte baktığımız zaman Türkiye'de çok benzer senaryoların oynandığını görmüştük. O senaryolardan ilki için zaman makinamızı ayarlıyoruz ve iki bin on üçe gidiyoruz. Enflasyonun tek haneye düştüğü, faizlerin artık bitme noktasına geldiği, I M F'ye borcun ödendiği günlerde Türkiye bir anda bu görüntüyle karşı karşıya kaldı. Bir anda Türkiye'de birçok noktada benzer görüntüler ortaya çıktı. Peki amaç neydi? Önce iki bin on üçe gidiyoruz. on dört Mayıs iki bin on üç. O gün Türkiye'de faiz yüzde dört buçuktu. Dolar bir lira yetmiş dokuz kuruş. Bugün faiz yüzde yirmi dört, dolar da üç aşağı beş yukarı altı lira. Yani gerçekten de ne olduysa o günden sonra oldu. Ama sadece ekonomide değil, her aşamada, her alanda. Sanki sihirli bir değnek ama bir kara büyücünün elinde tuttuğu bir sihirli değnek geldi, Türkiye'ye musallat oldu o günden sonra. Yine o yıldı. Yani iki bin on üçtü ve yine Mayıs'tı. Mayıs'ın da yirmi yedisiydi. Tam elli üç yıl boyunca aralıksız I M F'ye borç ödeyen Türkiye'nin I M F denen o illetten ilelebet kurtulduğu günün çok değil, sadece on üç gün sonrasıydı. Kabus gibi geçecek günlerin, hatta ayların ve yılların ilk işaret fişeği o gün çakıldı.
Gezi olayları artçı sarsıntılarıyla birlikte bir aya yakın sürdü. O bir ayda onlarca iş yeri yağmalandı, onlarca polis arabası, halk otobüsü ve özel araç yakıldı. Ancak ne var ki Gezi, gezicilerin de dediği gibi sadece bir başlangıçtı. Bir şiddet sarmalı kurulacaktı ve Gezi sadece o kanlı sarmalın ipucuydu. Gezi'de millete kurulan kumpası aynı yılın Aralık ayında, Aralık'ın on yedi ve yirmi beşinci günlerinde devlete kurulan yeni kumpaslar izledi. I M F'yi başından def eden Türkiye belli ki bu hamlesiyle birinin nasırına fena basmıştı ve o biri belli ki intikam almaya yemin etmişti. O birinin kim olduğu bilinmese de kuklaların görünmesi uzun sürmedi. Türkiye o buz gibi Aralık gecesinde devletin en kılcal damarlarına kadar sızmış hastalıklı organizmalarla tanıştı. Tanıştı ve hepsinden de nefret etti. iki bin on dört yılı başladığında, yani I M F'siz dönemin henüz altıncı ayında dolar çoktan bir lira doksan kuruşu geçmiş, faiz de I M F'nin Türkiye'den defedildiği güne oranla iki katına çıkmış, yüzde yedileri aşmıştı. O birileri doları faizi yukarı, buna karşılık Türkiye'yi aşağı çekme derdindeydi. Yani oyun belliydi ve dedik ya, I M F defedilince birinin nasırı fena acımış olmalıydı.